Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. A'dan Z'ye Arena serisi için yine bir Aatrox videosu çekmeye karar verdim. Muhtemelen siz bunu izlerken kanalda bir adet paylaşılmış Aatrox videosu bulunacak. Ama orada sesle alakalı problemler olduğu için kaydı tekrardan maç geçmişinden aldım. Bu da beni biraz rahatsız etti. Eğer olur da bu oyunda ilk dörde girersek bunu da ikinci video olarak paylaşacağım. Bu arada yanımda Zeki abi var. Zeki abinin mikrofonu mevcut değil. Ben kendisi beni duyuyor olacak ama iletişimimiz genellikle chat üzerinden. Karşımızda ne varmış? Stun yedik. Ben burada Can'a oynayacağım. Onu, onu tutturmalıydım. W. Eyvallah abi. Girdik. Flash'ı keşke atabilseydim. Burada flash atmazsak daha büyük bekliyor olacak. Rabbimize kavuştuğumuzdan. Yapacak bir şey yok. N T diyelim. Canon büyük harflerle kolay diye yazmış. Bakalım birazdan aynı düşüncelerin devam ediyor olacak mı? Prizmatik build mi? Aatrox'a çok iyi olacağını düşünmüyorum ya. Abi ona gidiyorsak kefaret almamız gerek. Ya Rell ya Swain bence. Belki tamamen prizmatik build değil ama e, araya iki ya da üç tane prizmatik item sıkıştırabilirim. Normalde prizmatik build'de şu an item almamam gerekiyor. Karşıya bakalım. A D A P, A D A P, A D A P, A P, A P. E değildi. C olarak. Muhtemelen Merkür alacağım ya. Bu çocuklarla karşılaştık aslında. Burada çelik kaplamalı daha çok işime yarar ama C C bayağı C C var ya oyunda. O yüzden Merkür aldım. Zeki abi önden salalım. O çelik kaplamalı almış.
Fokuslayalım. Yakalayabiliriz. Çünkü flash yok, hayaleti var. Onun da flash'ı. Abi bir anda Twitch'e dönelim mi? Tamam, Mundo'ya tekrar döndü. Ama bu çocuk bütün canları aldı. Ben şu geçitten geçeceğim. Muhtemelen geberdim. Çok e, anla ki kaybediyoruz ya. Adamlar iyi oynadığı için değil de ben o e, gerekli şeyi yapamadığım için ölüyorum. Karar veremedim. Mundo'ya belki devam etsek onu çıkarırdık aradan. Twitch bir şeyler yaptı vesaire. Çocuk beni sinirlendirdi ya. Sinirime yenik düşmemem lazım. Burada eksi yolda bir darlayalım. Evet. Tüm item'ımız geldi. An içen. Hadi buradan sonrası umarım güzel geçer. Bu çocukta tehlikeli bir item var. Abi İblis Kral aldıysan artık win streak gitmemiz lazım. Kaybedersek üçlük üçlük azalacak. Kazanmak için elimizden geleni yapalım. Çok koordineli oynayalım. Fokusumuz Bel'Veth. Hadi bakalım. Aslında biraz bekleyip abi onun dönüşmüş formunun bitmesini bekleyebiliriz. Yani küçüldüğü zaman oynayabiliriz onun. Şöyle Bel'Veth'e fokusun Bel'Veth'in üstünde abi. Canları vermesek yine yeterli. Buradaki can daha öncelikli çıkacak. Aldık onu. Çok iyi. Sen canı al abi. Ben Leona'dayım. Gel buraya. Leona. Şöyle yapalım. Aa, onu öldürememek.
Cana vurmasın. Canları adamlar mı aldı? Çok kötü oldu. Lütfen ölün. Lütfen ölün. Lütfen. Lütfen ölür müsün? Teşekkür ederim. Kaybetsek çok üzülecektim. Çünkü çok yakındı. Bağırdığımda umarım ses çok patlamıyordur ya. Şu an bağırdığım için pişman oldum. Jinx ve Renata'ya karşı oynayacağız. Kararmamızı alalım. <laughs> Unlucky diyelim abi. Maskesi. Tam büyücüsünün minferi. Item tercihleri çok kötü bu arada. Bu niye iki adet prizmatikli oynuyor? Bunu anlamadım. Abi gözüm Jinx'te. Ben cana oynayacağım. Sonrasında ulti basıp geleceğim. Çok iyisin abi. Çok kötü bir Q yeteneği kullanımı. Gel buraya Renata. Abi bunu aradan çıkarabiliriz. Geber geber geber. Ölür müsün? Lütfen. Tamam, o öldü. Ölmediğimiz takdirde onu bayılttık. Abi aşağıda cam var. Ben vuruyorum. Vurmasam sanırım daha çok canım olurdu. Dışarıda kal. Çok iyi. Can alacağım diye az daha trollüyordum ya. Cana vururken karakter o kadar yavaş vuruyor ki az daha geberip gidiyorduk orada alana. İki nitelik örsü hareketsiz bırakmak lanetli güç kazandırır. Bunu hadi şu melun dokunuşu aldım. Abi ben ruh kasmalı bir şey aldım. Eğer sana gelirse tip şeyler.
Alırsan bunun e, sınırını arttırabiliyoruz diye biliyorum. Nautilus A P kasmış bu arada. E, sette de büyü direnci item'ı var ama biz ikimiz de fiziksel hasarız. Nati'den tek yemezsek onları bayıltabiliriz. Ben bu sefer önde kalayım çünkü gerçi senin canın her türlü benden daha fazla olacak ama yine de ben önde kalmak istiyorum Merkür var diye. Burada ultiyi kullanıp şu sana mı gidiyorsun? Gel al sana. Ultiyi kullandım. Bunu Rabbine kavuşturduk. Tamam. Tamam. Onun arkadaşı alan dışı. Ama ben seni kaldırdığımda muhtemelen kaldırmaya gerek dahi kalmadan alacağız gibi. Zıbam diye kafasına üçüncü Q'yu vurduk. Burada ne oluyor? Mundo versus Mundo'da küçük Mundo büyük Mundo'yu dövüyor mu derken çocuk cana vurarak kazandı. Bu adamlar çok fazla can kasıyor. Benim ne item almam lazım bunlar? Haşmetli Hydra mı alayım? Canları yüksek diye. Ama bu da benim kazandığı yani kastığım cana oranla rakip hasar vuruyor. Bilemedim. Gerçi kararmamız var ya. Azami cana göre vuruyor. Şimdi neye karşı oynuyor? B B B Shen. Bir çivili patladı mı buraya? Karabaltamı alayım. Ben agresiften devam. Zeki abi defansif itemlar almış zaten. Bol bol can kasacak. Canı düşük daha fazla vuracak. Vesaire vesaire. Sonraki item'ım muhtemelen Sterak ya da Shojin olur. Duruma göre bakacağım. V V Focus alalım diyor Zeki abi.
Yapmam lazım. Çok iyi damage çıkardım V V'ye. Abi cana oynama şansım var mı? Bir an önce bitsin diye flash attım da çok gereksiz bir flash'tı ya. Bir sonraki tur umarım flash lazım olmaz. Arkadaşını kaldırmasın ha. Neyse tamam, en azından bir işe yaramış oldu. V V'yi kaldıracak, ulti atacak bilmem ne falan, bir daha bir daha uğraşmak istemedim. Mutlak sömürü ve e, gold. Abi sence mutlak sömürü mü gold mu? Yoksa iyileştirme ve kalkan gücü. İyileştirme ve kalkan gücü alacağım ama mutlak sömürü alırım bu arada. Ama acaba hangisi? Gerçi prizmatik evrende oynuyoruz ya. Gold aldım, belki prizmatik item alırız. Örs çünkü dört binden üç bine düştü. Ben bu arada hiç onu unuttum. Bir tane bile prizmatik tıklamadım. Neyse oyun sonunda bakarız artık. Örs alacağımıza itemlarımızı prizmatikle değiştirmeye çalışırız. Tabi bunun için elimizdeki zar sayısı da çok önemli. Muhtemelen ben yine aklımdan çıktığı için zarların hepsini de kullandım. Mundo Mastery. Mastery'den tek yemezsek burayı alırız diye düşünüyorum. Ah. Adam havaya zıplamışken az önce hex geçite girdi. Miko. Çok iyisin abi. Keşke o canı almasaydı. Buradaki daha yakın çıkacak. Ben onunla biraz dövüşeyim. Sen canı al abi. Diğer cana koşayım madem. Tamam. Abi gözün canda olsun. Bir tane bile alamadık sanırım. Hepsini Mundo aldı. Umarım bu çocuğu yeneriz. Yes be! <laughs> Şunun sayesinde. <laughs> Çok iyi. Renata W'su almıştık. Onun sayesinde hayatta kaldık. Burada Elis Mel. Ekstra hex geçitler mi? Ya da hiçbir şey değişmesin mi? Elis alalım ya. Alan hasarı vuran yeteneklerimiz var. Bir şekilde ölen arkadaşımız Koza olur. Onu kaldırırız diye düşünüyorum.
Ee, dar, dar. Azami can. İlk aldığımızdan zırh büyü direnci kazan. Bundan da azami can kazansak. Yetenek hızı. Yeteneklerin kritik vuruş ihtimali kazanır. Sanırım bunu alıp bir de üstüne Shojin alacağım. Bol bol yetenek spamlayacağım. Son iki item'ım da prizmatik olsun. Bence bu build'imiz böyle iyi. Ve buraya Sterak ve şey de almak isterdim. Yani mızrak var ya. Şu. Kırık gökyüzü. Aa, bizim ilk turda bizi döven arkadaşlar. O kadar menzili var mı o yeteneğin? Mükemmel bir C C. Ya bir, bir, ha, bir şey yapabilseydim keşke. Bu kadar hızlı ölmem çok kötü oldu ya. Çok iyisin Zeki abi. Hayır. N T, N T, N T. Ben hiçbir şey yaramadım. Çocuğun attığı damage'e bakın. Böyle bir, yani şunun farkındaydım. Ya tek atacağım ya tek yiyeceğim. Ki tek atamadım. Maalesef. Belki de bak yine ikisi de kolaydı yazdı. Ya umarım biz kazanamayız ama siz de kazanamazsınız. Umarım. Bu toksik kişiliklerin e, League of Legends'ta çocuklar birinci mi? Evet, birinciler maalesef. Keşke sonuncu olsalar. Adet prizmatiğimizi alalım. Etiyen. Gayet iyi. Gelirse e, büyü direnci pelerini alacağım. Birinde vardı. Hangisinde bakayım? Bu çocukta. Shen'de var. Bu, bunu alacağım. Yıldız Gece pelerini. Sırf bu çocuklara uyuz olduğum için maç kaybetmemiz Zeki abi için çok kötü oldu. Bundan üç yük azaldı. Mundo ve bu ne? Twitch'e kadar girmiş. Biraz e, fazla hızlı koşmuyor mu Twitch? Ulti açmışım, çocuğa yetişemiyorum. Çok iyi. Abi yakaladık, parçalamamız lazım bunu. Öldürdük mü? Çok iyi ya. Helal. Cana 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 abi.
Twitch yeniden ayağa kalktı ya. Biri benden damage yedi. Aldık mı? dört üç iki. Ultiyi de kutlama ultisi olarak basalım. Eline sağlık Zeki abi. Senin karakter ne kadar büyük oldu ya. Ha, kara delik senin. Ben onu Mundo atıyor zannediyorum. Mundo'da da varmış gerçi. Bir ara çünkü damage yedim. Evet evet o da o da atmış. Güzel. Bunları kazanmamız güzel oldu. Ee, hareket hızı, zırh delme ve sıvışma. Sıvışma alacağım. Yine şu iki iğrenç toksik yüzünden. Ee, bütün oyun planımı bu iki ehbel aveli yenmek uğruna böyle şey yapıyorum. Umarım pişman olmam. Umarım bir anda canları aşağı düşüp bunların sonuncu sıralara yerleşmezler. Mesela şunlara karşı tamamen zırh almam lazım. Ama ben full bir dirence odaklanıyorum ki bu iki çocuklarla oyun sonuna kalacağımızı düşünüyorum. Umarım kalırız. Tabii ikinci olsam da ilk dörde girdiğim takdirde bu maçı paylaşacağım. Çünkü ilk maçta söylediğim gibi e, maç tekrarından almak zorunda kaldım. Ses ayarlarını O B S acemisi olduğum için düzgün yapamamışım. Bu videoda ses çok daha kaliteli olacak. Çünkü çok fazla deneme videosu çektim. Ee, şöyle direkt bir ulti açıp Nautilus'a saldıralım. Çünkü onlar savaşmayı tercih ediyor ve bizim işimize gelir bu. Niye can azaltamıyor? Onlar da bizden azaltamıyor. Abi onlar seni dövmüş. Vurabiliyor musun? Bu seti bayılttık galiba. Ölmezsen aynen. Bu çocuktayım. Geldi ortaya. Abi sen cana odaklansana sadece. O arkadaşını kaldıracak. Ben ultiyi bastım. Bunu çok iyisin. Oo, ne kadar çok vurdun. Ben hiç beklemiyordum biliyor musun? Sen ölürsün ben döve döve kazanırım diye düşünüyordum. Zeki abi tek attı. Hmm. Şunu bir zarlayalım. Belki isabet alev ruhu. Geç. Şunu alacağım. E bastıktan sonra hızlı koşmak için. Ee, bu çocuklara yetişebiliyor olmam lazım. Ayakkabıyı sattığımda prizmatik alabiliyor muyum? Hayır. O zaman kalsın. Bir direnci ayakkabı. Bir sonraki prizmatik umarım, umarım Yıldız Gece Pelerini gelir. Öyle miydi ismi? Yıldız Gece Pelerini. Evet. Abi ee, oyun sonunu bekleyelim mi? Yine adamda Zhonya var. Kennen ultisi falan çok mantıklı değil ama direkt saldırdığımızda da geberiyoruz.
Ben bir sana koordine oynayayım. Savaşa zorlamayacağım bizi. Böyle kafana düşmüştür umarım. Beynim patlamış. Baksana abi, çocuk bir Q'yla yüzde on can barı atıyor. Ee, öldüm. Çok korkuyorum. Abi şunlardan nefret ya. Normalde kazanıp kaybetmek bu kadar önemli değil de şu çocuklar beni çok sinir ettiği için bunlara kaybetmek istemiyorum ya. Ben can, can. Az can aldım. Ölmeyeyim lütfen. <laughs> Hayır ya. Çok güçlüler. İmkansız ya. Bunlara böyle ağır büyü direnci lazım. Bak gene kolaydı yazdı. Toksik. Neyse, muhtemelen ikinci olacağız. Ee, gücümüz yetmeyecek bunları almamıza kar. Yani alamayacağız. Şuradan hadi Bismillahirrahmanirrahim dedik. Yıldız gece pelerini geldi mi? Gelmedi. Burada en mantıklısı kan büyücüsünün minferi olur. Ee, şuradan büyü direnci. Lütfen biraz daha büyü direnci. Büyü direnci. Büyü direnci verir misin? Teşekkürler oyun. yüz yetmiş bilmem kaç büyü direnci. yüz yetmiş altı. Bu arada ilk attığım Aatrox videosunda da muhtemelen onu da izleyeceksiniz. Bunu da yine kan büyücüsünün minferi almıştım. Ama e, bunda şeyi çalıştıramıyorum şu an. Vahşi Hydra'da kanat susamış olmadığı için kan büyücüsünün minferini çalıştıramıyorum. Ulti ya da E bastığımda çalışacak. Ya da e, ben de hiç mutlak sömürü aslında çalışıyor olması lazım. Mutlak sömürüm var. Allah Allah. Maç içerisinde bir tekrar bakayım. Umarım bug'da kalmamıştır. Bunun için yüzde otuz mutlak sömürü lazım. Ben de zaten ha, ben hiç mutlak sömürü almamışım. on beş varmış sadece. E bastığımda gücü. Bir tane item'ımı Vahşi Hydra ile değiştirmek durumunda kalabilirim. Gerçi o kadar önemli mi ya bunu çalıştır? Çok önemli değildir diye düşünüyorum. Bir tane prizmatik eklentiden, Örs'ten mutlak sömürü gelir. Kimle kapışıyoruz? Shen ve B ile. Muhtemelen Ya kritik zırh ve ya zırh zırh ne işime yarayacak? Büyü direnci verir misin? Abi ne kadar kötü geliyor şu örslerden ya. Yenilirsek eleneceğiz ama muhtemelen yenilmeyiz. Ben yine de risk almak istemiyorum. Güç nektarını da aldım. Golda kadar düşürdüm kendimi. V V'yi teklersek ben çok problem yaratmaz diye düşünüyorum. Shen ve V V bu e, Kennen ve Veigar'ı nasıl yenemiyor? Bu dans ediyor. Ultisini bozdum abi. Ya keşke güç nektarı almasaydım. Çocukları çok kolay yendik ya. Vallahi keşke güç nektarı almasaydım. Şimdiki turda beş yüz gold fazlam olacaktı. N T. Bir tane abi sence prizmatik mi deneyeyim bir tane yoksa örs almaya örs ya troll değil, trollemeye gerek yok. Oh kırk beş büyü direnci. Allah'ım ne olur bir iki tane daha kırk beş büyü direnci ver. Can alalım. Rastgele almak istemiyorum. Salak saçma büyü nüfuzu falan veriyor. Bir tane daha can. Can da iyidir en azından. Hadi bakalım. Muhtemelen paspas olacağımız, yere yatacağımız tur olacak. iki yüz yetmiş iki büyü direnci de Zeki abi almış. Abi keşke ayakkabıyı değiştirseydin sen. O biraz kötü olmuş ya. Ayakkabının hiçbir işe yaramıyor. Abi önden sen girsene bu sefer. Adam hareket edemiyor ki. Hadi be. Adam dokunulmaz oluyor ulti bastığında. Flash da yok. Hadi onun çıkışına W timing. Hadi lan. Lan geber. Aa şey basıyor. Olmadı, elendik. <laughs> Yapacak bir şey yok. Elimize kolumuza sağlık diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.